Şimdi baştan söyleyeyim arkadaşlar, bunlar resmi olmayan sonuçlar. Daha önce de hatırlarsınız, yaklaşık bir yıl önce katılım evi miydi? Onda konsorsiyum lideri, konsorsiyum liderinden yapılan başvuruları sanırım Finans, Finans Bank'tı, Finans Yatırım'dı. Orada erken açıklamıştı. Erken derken hani ben finanstan başvuru yapıyorum. Finansınki erken açıklanıyor. Ben de herkese yayıyorum. Şimdi Bulls Yatırım'da da aynısı oldu. Bulls Yatırım'dan başvuru yapanlar B U L G S kısa kodu ile Bulls Yatırım halka arzında kişi başı en fazla dört yüz elli yedi lot dağıtım gerçekleşmiş arkadaşlar. Az değil, dört yüz elli yedi lot. beş bin beş yüz altmış T L'ye denk geliyor. Yani yaklaşık hemen hemen üç yüz, iki yüz seksen üç yüz bin kişilik bir dağıtım, bir talep olmuş gibi görünüyor. B U L G S kısa kodu ile Bulls Yatırım halka arz sonuçları resmi olmayan sonuçlar, kişi başı beş dört yüz elli yedi lot, o da beş bin beş yüz altmış liraya denk geliyor. Şimdi son halka arzlarımız hep hatırlarsınız iki yüz seksen, iki yüz doksan bin, iki yüz altmış bin kişilik katılımlarla oluyordu. Ve son halka arzlarda istenilen performansları bir türlü göremiyoruz. Halen de göremiyoruz ne yazık ki. Şöyle bir bakıyoruz, hepsi hemen hemen istenilen yerlerde değiller. Tabana giden var. Bir gün tavan olup öbür gün taban olan var. Ne yazık ki al satçıların elinde kalmış halka arzlar. Hani S P K'ya da biraz bekleme hususunda konuşmalar geliyor ya, açıklamalar geliyor ya S P K'dan. Sanki bizce de bu haftada yine yeni bir halka arz onayı olmayacak gibi görünüyor. Ha bana sorsanız derim ki her hafta bir tane gelsin. Ama milyar milyar olanlardan değil. Şöyle yedi yüz milyon, sekiz yüz milyon, en fazla bir milyar olsun hadi. Bir tane en fazla gelsin. Gelmese de olur, birkaç hafta böyle boş geçelim bakalım nasıl olacak. Tekrar edelim. Bulls Yatırım halka arz sonuçları, resmi olmayan sonuçları geldi. beş bin beş yüz altmış lira, kişi başı dört yüz elli yedi lot dağıtım gerçekleşmiş görünüyor arkadaşlar. Hayırlı olsun inşallah.